Siyah! Aslı yavrum doktor siyah!
Ay nezle için doktor mu çağırdınız kendinize Burhan Bey?
Hayır gerizekalı, talibin geldi. Seninle tanışmak isteyen doktor. Lütfen sana yalvarıyorum, ona karşı böyle dilini papuç gibi uzatma. Şöyle munis ol, efendi ol, hanım ol. Bir çay içip gidecek. Open the door.
Üf, ay ne gereksiz işler Burhan Bey, beni de mecbur ediyorsunuz. Tamam hadi açın.
Açıyorum. Hadi. <clears throat> Aziz dostum, hoş geldin, hoş geldin. Gel, gel. Nasılsın?
Ha, iyiyim.
Aslı, aziz dostum Doktor Cavit Bey'le tanışmanı istiyorum.
Yok canım, doktor değil, hasta bakıcı. E, nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim. Teşekkür ederim.
Cavit, Aslı benim kardeşim diye söylemiyorum. Çok lezzetli sandviçler yapıyor. Bir de susup oturduğu zaman o kadar güzel oluyor ki... Çünkü ağzı çok büyük bunun.
Burhan Bey.
<laughs> Efendim.
Ee, biz e, yemeğe oturmak üzereydik. Onun için çok müsait değiliz.
Aa, Cavit lütfen yemeğe kal.
E, bilmem ki.
İsveç usulü böyle somon tütsüledim. Lütfen kal. Abba dinlerdik, sonra da eğlenirdik.
Ee, Burhan Bey, bu akşam e, annem e, biz bize olalım yemekte demişti ya. Onun için misafire e, çok uygun değiliz, kusura bakmayın.
Ama <laughs> o zaman ben başka bir zaman rahatsız ederim.
Oldu, iyi akşamlar.
E, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi, iyi, iyi akşamlar.
Sağ olun. Güle güle.
Nereye gidiyorsun acaba küçük hanım? Şu anda hayatının kısmetini deptiğinin farkında mısın?
Burhan Bey, siz manyak mısınız ya? Adam böyle ve altmış yaşında.
elli yedi! Sen de kendini bulunmaz Hint kumaşı mı falan mı zannediyorsun acaba? Evi barkı olan, maaşı olan efendi bir çocuk.
Ne çocuğu ya, koskoca amca.
Affedersin de sen nesin? Teyze oldun artık. Kendini liseli kız zannediyorsun ya.
Ne teyzesi ya, aman. <laughs>
Sana tekrar şans vermek için bir daha geldi. İyi düşün ve güler yüzlü aç.
Ben konuşayım bir şu adamla da anlasın durumu.
Kasaptan siparişlerinizi getirdim.
Ha tamam, sağ ol canım.
Ya bir kontrol etseydiniz içinde eksik bir şey var mı diye teyzeciğim.
Ne?
İlahi delikanlı. Soğuk kuzeyli bir insanı bile burada güldürdün. <laughs>
Teyze bahşiş.
Yok bahşiş.
God morgon herkese.
Ne demek o?
İsveççe günaydın demek. Armut spor, dik otur biraz.
Ay size ne Burhan Bey ya?
Dikkat ettim, kambur duruyorsun, erkek gibi oturuyorsun, at gibi yürüyorsun. Bunları düzeltmen lazım evladım.
Affedersiniz, siz kendi işlerinizle ilgilensenize biraz.
Yavrum, giydiğin yakışırken, erkekler bakışırken kendine bir kısmet bul diye uğraşıyorum burada.
Hadi İfo'cum gel. Kahvelerimizi şu tarafta içelim.
Tamam canım.
Sağ, sağ ol. Sağ ol.
Tahsin Bey amca. Merhaba. Bugün ofise gözde bir bekar ahbabım gelecek. Seninle tanışmaya. Teşekkür ederim.
İstemiyorum Burhan Bey. Geçen seferkini gördük. İstemez.
Bu seferki otuz üç yaşında ama.
İstemem.
Boğaziçi mezunu.
İlgilenmiyorum.
Çok yakışıklı ama. Sportmen bir tip, kickboxçı, benim bankacım. Pişman olmayacaksın.
Kız bir tanış ya, ne var be?
Ama çocuk buna bakar mı bakmaz mı onu garanti veremem.
Ofise mi gelecek? Kaçamayacağım da şimdi oradan. Ay ne kadar gereksiz işler. Kaçta gelecek? Ne haber?
Burhan abinin bir arkadaşı geldi. Seninle tanıştıracaklar mıymış neymiş?
Nasıl bir şey?
Vallahi ne bileyim, fena bir tip değil de yani sana göre.
Neredesin yavrum, neredesin? Mithat Bey seni bekliyor. Bankacı olan, Boğaziçi'li olan, yaşı genç olan.
Burhan Bey o kafanızdaki ne Allah aşkına ya?
Ya kız gel buraya, vallahi bak şuradan çakacağım suratına ha. Vakit kaybediyorsun. Bu saatten sonrasında hücrelerin yenilenmeyi, bunu unutma. Çok geç kaldın, çok bekledi bu çocuk ya.
Hay Allah'ım ya. Ne gülüyorsun be?
Mithatçığım, hep sana bahsettiğim komşum yok mu? O işte bu. Aynı zamanda bir yerde benim kardeşim.
Merhaba.
Merhaba Aslı ben.
Memnun oldum. Da benim e, bir yere yetişmem lazım. E, malum bu saatte trafik de vardır. E, ben artık gideyim. Hı?
Yaşlı mı buldun kızı?
Estağfurullah canım, olur mu öyle şey? Sadece geç kaldım. Ondan.
He.
Ben artık gideyim. Kusura bakmayın aslanım. Memnun oldum.
Rica ederim, ben de, ben de.
Kimya tutmadı. Bu iş elektrik meselesi kızım. Olmayınca olmuyor.
Adam belime geliyor Burhan Bey.
Kimya tutmadı. Ben hissettim.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.